Emekçiler bir taraftan Covid-19 salgını, diğer taraftan işsizlik, pahalılık arasında sıkıştırıldı. Hak arama mücadelemizde iktidarın şiddet, baskı dolu uygulamalarıyla karşılaşıyoruz. Çünkü iktidar patronların yüzünü güldürmek için ülkenin tüm imkanlarını seferber etti. Bizi yok sayan, emeği, işçiyi açlığa mahkum edenlere karşı birlikte mücadelemizi büyüteceğiz, yürüteceğiz. Emekçinin sesi, emeğin yanında olan Yeşil Sol Parti'nin 8. yaşı kutlu olsun.